Girişimcilik dünyasında zirveye ulaşmak mı hayalin? O halde bu video tam sana göre. Girişimcilik yolculuğunda başarıya giden ilk adım, tutkuyla bağlı olduğun bir alan seçmek. Sevdiğin işi yapmak seni her daim motive edecektir. İkinci olarak, net hedefler belirlemelisin. Somut ve ölçülebilir hedefler, rotasından şaşmamanı sağlayacak. Dahası, öğrenme ve kendini geliştirme tutkun hiç bitmemeli. Kitaplar oku, seminerlere katıl, başarılı girişimcilerin hikayelerinden ilham al. Bir diğer kritik nokta ise ağını genişletmek. Doğru insanlarla tanışmak ve güçlü ilişkiler kurmak işini bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Ve elbette asla pes etme. Her başarısızlık seni bir adım daha ileriye götürür, daha da güçlendirir. Unutma, başarı sabır ve azim ister. Sen de bu adımları izleyerek girişimcilik yolunda zirveye tırmanabilirsin. Hadi o zaman kolları sıva ve hayallerinin peşinden koş. Unutma, senin zamanın şimdi.